Yeni bir Python dersinde beraberiz. on bir Ekim günü. <clears throat> Evet. on bir Ekim klasörümüzü açtık. Dosyamı hemen kaydediyorum bu klasöre. Diyorum ki sen bir Python dosyasısın, dosyasısın. Evet. İsmin de döngüler. Daha doğrusu for döngüsü. Geçtiğimiz derste while döngüsünü görmüştük kıymetli arkadaşlar. For döngüsüyle devam ediyoruz. <clears throat> Döngünün ne olduğunu, neden kullanıldığını da geçen ders bahsetmiştik. O sebeple bu dersimizde direkt for döngüsü temel mantığıyla başlayalım arkadaşlar. Öncelikle mesela range metoduyla birden beşe kadar ya da elliye kadar giden bir sayı dizisini basalım ekrana. Haydi bakalım. For döngüsü yazımı, söz dizimi bu şekildedir. For i in. Burada mesela ben yüz diyebilirim arkadaşlar. Mesela şu şekilde de yazabilirim. Range yazdıktan sonra aralık belirtirim burada. Aralığımı da belirttikten sonra iki noktamı koyarım. Bu Python'ın yazım kolaylığından kaynaklanıyor. Print komutuyla ekrana basarım. Nasıl? Hadi gelin bu string'i formatlayalım. F çift tırnak dediğim anda string format yapabiliyordum. Süslü parantezler ile ben bakın buradaki i nedir? Döngü değişkeni. Bu döngü değişkenini burada kullandıktan sonra çift tırnağın dışına çıkmadan yine nokta diyelim ve işlem tamamlandı yazalım. Ardından arkadaşlar bu komut bana ne yapıyor? Bir görelim bakın. Çalıştırıyorum terminalde buna Python dosyasını. Gördüğünüz gibi kıymetli arkadaşlar, birinci işlem tamamlandı, ikinci işlem tamamlandı gibi. Burada amacım sadece size döngü yapısını kurmaktı. Birden yüze kadar yüz hariç dönen bir döngü yapısının nasıl olduğunu kısaca gördük. Şimdi arkadaşlar gelelim döngülerin en çok kullanıldığı yerlere. Buna diyelim ki şimdi for döngüsü, açıklama satırı yapıyorum. For döngüsü yazım şekli, yani söz dizimi. Peki bu tamam. Anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi geliyorum buraya, bir açıklama satırı daha yazıyorum. For döngüsü ile for döngüsü ile liste üzerinde dönme diyelim. Arkadaşlar zaten bir elmanın iki yarısı gibidir döngüler ve listeler. Yazılım dillerinde, programlama temellerinde liste deyince aklımıza diziler geliyordu. Şimdi gelin Gelin ürünler diye bir liste oluşturalım. Ürünler listesini oluştururken ben çoğul ekiyle yazıyordum. Çünkü birden çok değeri üzerinde barındırabiliyordu. Eşittirden sonra Python'da köşeli parantezlerimi açıp çift tırnak yazdıktan sonra mesela kalem virgül çift tırnak, defter virgül çift tırnak, silgi gibi yazdım bak. Şu an ne oldu? Ürünler isminde bir liste oluştu. İçerisine de birden çok birbirine benzer tipte ürünler eklendi. Yani değer ataması yapıldı. Hadi gelin döngüyle bunu nasıl dönelim görelim. For döngüsünün nasıl yazıldığını az önce çalıştık. Bakın burada. O zaman ben burada for döngüsünü yazdıktan sonra ne yapacağım? For, burada döneceğim liste ürünler listesi ise her biri nedir? Her biri üründür. Ürün, evet. Nerede döneceğim ben? In bir preposition biliyorsunuz İngilizceden. Ürünler içerisinde döneceğim. In ile içinde anlamında. İki nokta yazdıktan sonra print, yine string format kullanalım arkadaşlar. Diyelim ki F ile başlatıyordum. Çift tırnağı yazdım. Geldim içeriye. Ürün eşittir ya da iki nokta diyelim. Burada arkadaşlar süslü parantezle döngü değişkeni olan ürünü yazdığım anda çok güzel bir şekilde ürünler listesini dönmüş ve içerisindeki elemanları ekrana basmış olacağım. Çalıştırıyoruz uygulamamızı. Run Python file diyerek. Bakın yukarıdaki şu yüze kadar olan işlem tamamlandı döngüsü bittikten sonra ürün görüyorsunuz değil mi? Ürün kalem, ürün defter, ürün silgi. İşte bakın buradaki liste yapısını, veri setini döngü ile nasıl döndüm? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz dersimize. Bir sonraki konumuz döngüyle alakalı iç içe döngü, yani nested loop. Diyelim ki iç içe döngü, parantez içerisinde İngilizcesini yazalım. Nested yani iç içe demek. Nested loop. Evet arkadaşlar. Burada şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. İki tane listemiz olsun. Hadi bakalım. Departmanlar, bir fabrika düşünelim. Departmanlar. Listeme değer ataması yapıyorum arkadaşlar. Yazılım, virgül, satış.
Böyle kalsın mesela. Sonra diyorum ki çalışanlar, çalışanlar. Buraya da yine bir liste oluşturup değer ataması yapacağım. Ali, Ayşe, Veli. Evet, değer atamalarımı yaptım. Elimde iki tane dizi var arkadaşlar. Düzeltiyorum Python için. Doğrusunu söylemek gerekir. Departmanlar ve çalışanlar isimli iki tane liste var elimde ve bunların değer atamalarını yaptım. Gelin bakın şimdi iç içe döngü nasıl çalışacak? For departman in departmanlar. Bu yapıyı anladınız artık. Departmanlar içerisindeki departmanlar, şöyle göstermek istiyorum. Departmanlar içerisindeki her bir departman. Çok güzel. İki noktayı koydum. Aşağı indim. Diyorum ki şimdi for, yine yine bakın. Çalışan in, neredeyiz? Çalışanlar. Evet, bu döngümü de yazdım. Şimdi geliyorum. Print. Bakın iç içe döngü yaptım arkadaşlar. İç içe iki tane döngü nasıl yazılır bu şekilde. Yine string format yapayım. F ile başlattım. Çift tırnağı koydum. Dedim ki dedim ki departman departman departmanında çalışan çalışan kimdir? Çalışan diyelim. Evet arkadaşlar. Bakınız şimdi. Çalıştırıyorum. Üçüncü uygulama olarak göreceğiz. Bir de her bittiği yerde şöyle birbirinden ayırabiliriz. Çünkü her seferinde yeni bir her seferinde yeni bir Python dosyası açmak istemiyorum. Şöyle bir şey yapalım. Peki. Ctrl End, Shift End, Ctrl C, Shift Home dediğim. Ardından buraya geldim. Bir tane buraya koyayım. Bir tane de buraya. Yani konu bütünlüğünü oluşturmak için böyle yaptığımın farkına varmışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar. Bakınız iç içe döngü. Yazılım departmanında çalışan Ali. Yazılım departmanında çalışan Ayşe. Sonra döngü dönüyor bak. Önce ne yapıyor arkadaşlar? Bu çok önemli bir konu. Bakın. Önce dış döngüde kim var? Departmanlar listesi var. O zaman departmandan başlıyor. Onu tutuyor. Kim ilki? Yazılım. Yazılımı tuttu. Sonra içeridekini dönüyor. Yazılımda Ali, yazılımda Ayşe, yazılımda Veli. Sonra bunu bir artırıp satışa geçiyor. Sonra satış departmanında Ali, satış departmanında Ayşe, satış departmanında Veli diyerek iç içe döngüyü bitiriyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdilik döngülerle ilgili bunları söyleyelim. Bir sonraki derste döngülerin fonksiyonlarla birlikte kullanımını gibi örneklerle devam edeceğiz tabii ki ama döngüler için şu an söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.